ŞEHİT AHMET BENLER İlköğretim Okulu bu yıl 8.sini düzenlediği okul öncesi eğitimi yıl sonu şenliklerini okulun bahçesinde gerçekleştirdi. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile hazırlanan bu şenliğin asıl amacı okul öncesi eğitimin güçlendirilmesine ve yaygınlaştırılmasına katkıda bulunarak toplumun dikkatini çekmek, yapılmakta olan çalışmaları geniş kitlelere duyurarak kamuoyu oluşturmak. Düzenlenen bu şenlikle minik öğrenciler okulun bahçesine kurulan şişme oyun parkları, oyuncak trenler ve birbirinden eğlenceli yarışmalarla şenliğin tadını çıkardı. Okul müdürü Rahim Aydemir düzenlenen bu şenlik hakkında bilgi verdi.
Bizim 8. okul öncesi eğitim şenliğiydi bugün. Bugün şişme botumuz, trenimiz, yarışmalarımız, ikramlarımız. Sayın Milli Eğitim Müdürümüz Züleyha Aldoğan'ın verdiği talimat üzerine birlikte yaptık. Bütün Marmaris'in okulları burada başlıyor. Tabii etkinliğimiz 20'si ile 31 arasında. Bundan sonra da diğer okullarda her gün bir etkinliğimiz var.